Evet. Çalışanlardan da bakalım. Mandalin işi yapıyorlar. Biraz, biraz da onlarla röportaj yapalım. Neler söyleyecekler? Şöyle mikrofonumuzu uzatalım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Altın suylu mandalini paketliyorsun burada. Şimdi de elinin dokunduğu mandalinler dünyaya gidecek. Seni tanıyalım.
Adım Selma.
Nereden geliyorsun Selma?
Ee, Torbalı'dan.
Torbalı'dan geliyorsun. Kaç ay çalışırsın mandalinde?
Ya bu sene ilk bir on gün oldu.
on gün oldu başlayalı.
Evet.
Oo, ne güzel. Ne yapıyorsun şimdi? Oradan alıyorsun, paketleyip koyuyorsun.
Evet.
Peki. Kaç kasa yapıyorsun günde aşağı yukarı? Hiç saydın mı?
Yok, saymadım.
Hiç saymadın. otuz üç numaralısın değil mi? Numaran burada belli oluyor.
Evet.
Mandalin içerisinde. Ve Selma'nın burada paketlediği mandalinler ne oluyor? İstanbul pazarında otuz üç numaradan bu kasa size geliyor. Evet, hemen devam edelim böyle bakalım. Şimdi mikrofonumuzu uzatalım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ablacığım, mandalin paketliyorsun.
Evet.
Nasıl? Zor mu, kolay mı?
Kolay.
Sen nereden geliyorsun?
Hatay'dan.
Hatay'dan geliyorsun. Kaç gündür buradasın?
Bayağı oldu.
Bayağı oldu. Şimdi Hatay'dan seni seyredenler var. Neler söyleyeceksin onlara?
Selam gönderiyorum.
Selam gönderiyorsun.
Evet.
Selam gönder. Giderken de bir kasa mandalin gönder, olur mu?
Olur.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz böyle bakalım. Evet. Efendim sizi tanıyalım.
Tuğba.
Tuğba, sen nereden geliyorsun?
Torbalı'dan.
Torbalı'dan geliyorsun. Kaç gündür bu işi yapıyorsun? İlk, ilk senen mi?
Yo, ikinci senem, üç gündür buradayım.
Üç gündür buradasın. Ellerinde eldivenler. Markaları mı yapıştırıyorsun? Numaraları nasıl oluyor bunların?
Numaraları düzüyorsun, numaralarını falan yapıştırıyorsun, ambalaj yapıyorsun. Güzel yani.
Anladım, anladım. Günde kaç tane yapabiliyorsun böyle kasa?
Hiç saymadım.
Hiç saymadın. Aa bak burada sevgili seyirciler, iş yerinde zorlama yok. Herkes ayrı ayrı yapabiliyor. Devam edelim bakalım. Şöyle röportajlarımıza. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Ben Meryem Uçar. Hatay Antakya'dan geliyoruz.
Anladım. Ee, şimdi siz bu mandalinleri sıralıyorsunuz. Aranızda yarışma falan da yapıyor musunuz?
Tabii ki kendi aramızda yarışma düzenliyoruz. Ambalajlarımızı yapıyoruz. Tabii birinci çıkanımız olduğu zaman onlara ödül veriyoruz.
Ne ödülünüz oluyor mesela?
Mesela kendi aramızda işte kaç kasa yapmışsak işte ona yirmi beş T L para ödülü veriyoruz. Yani onu parayla ödüllendiriyoruz.
Bir yerde teşvik etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Ne güzel. Peki burada sesi güzel olan da var mı? Türkü de söyler misiniz ara sıra?
Ya tabii kendi ara sıra oynayan da oluyor, türkü söyleyen.
Kim en güzel türkü söyler burada?
Onu bilmiyorum <laughs> tam olarak.
Bilmiyor musunuz? Onu usta başına mı soralım?
Merhabalar. Biz burada çekim yaparken iki arkadaşımız devamlı burada çalışan arkadaşlarımızı yönlendiriyordu. Sizler de herhalde bu tesiste ustabaşısınız. Sizleri tanıyalım.
Zeynep.
Zeynep Hanım, Cüneyt Bey.
Ben Cüneyt.
Ee, siz mevsimlik olarak buraya geliyorsunuz ve burada bu güzel mandalinaları Türkiye genelinde ne yapıyorsunuz? Dağıtıyorsunuz.
Evet, dağıtıyoruz.
Peki çalışma saatlerinde arkadaşların iyi çalışanları ödüllendiriliyormuş tesisler tarafından.
Doğrudur. Doğrudur. yirmi beş kasa yapana yirmi beş milyon para veriyoruz. Yani birinci geleni ödüllendiriyoruz. Hızlı çalışanımız da var. Böyle eli ağır olanlar da var ama güzel çalışıyoruz biz burada.
Güzel çalışıyorsunuz. Önemli olan kalitesini ayrı ayrı. Çünkü dokuz bölümde ayrı ayrı mandalin var. Onları ona göre yapıyorsunuz. Peki burada usta başları sesi güzel olanları tanıyormuş. Kimin sesi güzel burada?
Dilek.
Dilek.
Evet.
Ama Dilek Hanım size attı. E, bugünkü türküyü siz söyleyecek misiniz herhalde?
Ben söyleyemem. Sesim kısık, Cüneyt abi söylesin.
Cüneyt Bey siz söyleyin o zaman.
Cüneyt abisinin de sesi kısık. Bütün gün bağırmaktan sesi çıkmıyor. Onun için <laughs> e, buradan Antakya'da olan hemşerilerimize, arkadaşlarımıza hepsine buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet.
Biz gurbetçiyiz burada. Bütün Hatay'a sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum.
Evet, biz de bütün Hatay'ın o güzel insanlarına, buradaki arkadaşların çok güzel bir ortamda çalışıyorlar. Gayet rahat işleri. Hava olarak burası gayet doğal bir ortamda çalışıyorlar. O nedenle anne babalar seyrediyorsa çocuklarınızı hiç düşünmeyin. Gerçekten mükemmel bir ortamda çalışıyorlar. Ama göstermek istediğimiz, daha doğrusu kendini göstermek isteyen bir arkadaş var devamlı böyle. E artık bu kadar kameranın karşısına geçince bir de seni tanıtalım.
Adım Emrah.
E, senin görev ne burada? Ustabaşı mısın?
Hayır. Dökümde çalışıyoruz.
Dökümle çalışıyorsun.
Gelen kasaları döküyoruz.
Kaç kişi geldiniz buraya?
Biz otuz iki otuz üç kişi şu an.
otuz iki kişi geldiniz.
Evet.
Kaç gün kalacaksınız aşağı yukarı?
Üç buçuk dört aya yakın.
O zaman seni orada özleyen ya da senin özlediğin var mı?
Evet.
Yoksa özlediklerin burada mı?
Yo, özlediklerim de var orada.
Var mı?
Evet.
Tamam, onlara da o zaman bir selam gönder burada.
Tamam, anneme babama selamlar gönderir, ellerinden öperim.
Kimdir annem baban şimdi onlar?
Annem.
Benim o bak bak benim oğlan diyecekler. Şimdi kahvede televizyon seyrederken bu konuşan benim oğlan diyecekler. En azından söyle de annem baban kim olduğunu, baban en azından benim oğlan dediği zaman abi şunun oğlu desinler.
Peki anne, babamın adı Feyzi Uçar, annemki de Emine Uçar.
Peki Emine teyzeye ve Feyzi amcaya da buradan bol selam gönderiyoruz değil mi?
Evet, bol bol selamlar ederim, ellerinden öperim.
Peki teşekkür ederiz. E, hiç türkü söyleyecek kimseyi bulamadık buradan.
Rica ederim.
Kızlar aranızda kim iyi türkü söylüyor? Sen mi söylüyorsun?
Hayır, ben söylemiyorum.
Ama baktın sen.
Yo yo, öyle bakındım kim söylüyor.
Kimse söylemiyor o zaman.
Söylemiyor.
Evet, buradaki arkadaşlar genelde türküleri buradaki radyodan dinliyorlar de diyecektik. Tam böyle gelirken Abla ben çok güzel türkü söylerim ama eşlik eden yok bana. Şöyle bir dönsen.
Söyleyin ben sizi dinleyeyim.
Dur. Eşlik eden yok. Ben güzel söylerim ama eşlik eden yok.
Ben de sesim hiç güzel değil benim.
Sen söyle, ben eşlik edeyim.
Ama benim sesim hiç güzel değil.
Hangisini söylesin? Tamam, alkışlıyoruz ablayı. Alkışlıyoruz. Biz de eşlik ediyoruz. Hadi bakalım.
Hayır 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 söyle. Vallahi sesim hiç güzel değil gerçekten.
Hangisini biliyorsun ama bizi üzme artık şimdi. Bir tane söyle.
Ama olmaz.
yirmi beş milyon para vereceğim direkt. Söyle,
Ne parası?
Allah.
Söyle valla eşlik ederim.
Zere ayıptır ya.
Ya söylemeyecek misin?
Vallahi diyorum hayır hayır ayıp.
Hadi abla.
Ezelden Urfalı'ya, ezelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Anam olasan Ömer, babam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, bensiz olasan Ömer vay. Anam olasan Ömer, babam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, bensiz olasan Ömer vay.
Herkes dinlemiş seni. Ben dinlemiyor dediydim ama şimdi ben de utandım. Şöyle ben de kapatayım. Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Buyurun.
Müsaade var mı?
Tabii buyurun.
Aman Kırıkhan çayından da çıktım le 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 le.
Az aşağı, az aşağı. Ha, şimdi.
Aman indim bir düze. Hele Mahmut'un kar olmuş le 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 kalar beyler oy. Gülen herkese oy oy.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sen geldin böyle cesaret gösterdin. Sen hangi bölümde çalışıyorsun işletmenin?
Ben döküm.
Dökümde çalışıyorsun.
Evet.
Mandalinlerini döküyorsun, oradan boyut, boyutlara mı ayrılıyor?
Evet. Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi ne yapıyoruz hep beraber? Dünyada bizi seyredenlere bu güzel yöreden, Gümüldür'den şöyle bir el sallıyoruz hepimiz hep beraber.
Urfa bir yana düşer, Antep bir yana düşer, Zülüf gerdana düşer, Zülüf gerdana düşer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Anam olasan Ömer, babam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, bensiz olasan Ömer vay. Anam olasan Ömer, babam olasan.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Biz tesisi çektik, siz hesap yapıyorsunuz.
Buyurun, hoş geldiniz.